Ranvir?
Ranvir. Ranvir. Teyze. Ne zaman geldin?
Bu sabah geldim.
Nasılsın? Köydekiler nasıl?
İyiler.
İyi ki geldin. Sonunda Ranvir sürekli erişte yemeyecek. Ve siz...
Bir işin mi vardı?
Aslında babam bir iş için Ranvir'i çağırdı. Onu çağırmak için geldim.
Rakeş, hemen git ve Ranvir'i çağır.
Ranvir abi! Ranvir abi! Ishaani abla geldi. Beyefendi seni çağırıyormuş. Hemen gelmen gerek.
Gitmem gerek. Siz haber verirsiniz.
Tamam.
Ranvir, aslında ben
Gidelim.
Gömleği hiç kirlenmemiş. Ranvir neden gömleğini değiştirmeye içeri gitti ki?
seninle konuşmak istiyorum. Babamla değil.
Biliyorum. Yüzünden belli. Ne oldu?
Ranvir Çırak, Babam onunla evlenmemi istiyor. Onu sevmiyorum. Onunla evlenmek istemiyorum. Dün her şeyin bittiğini sanmıştım. Ama bugün tekrar geldi. Babam da onu sevmeye başladı. Ve yarın yemeğe davet etmiş. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ne istiyorsun?
Ben onunla evlenemem Ranvir. Biz arkadaşız. Lütfen yardım et. Onunla evlenemem ben. Lütfen Ranvir. <laughs> Lütfen.
Ağlama İşani. Üzülmene dayanamıyorum.
Ranvir, yardım edecek misin? Onunla evlenemem. Yardım et Ranvir. Yalvarırım.
Tamam. Yardım edeceğim.
Yüce Tanrım. O evde neler oluyor böyle?
Bu saatte neden buradasın?
Ishaani'yi ne kadar seviyorsun?
Ne?
Ishaani'yi ne kadar seviyorsun?
Bunu sormak için mi geldin?
Evet. Onu çok sevip sevmediğini bilmek istiyorum. Onun için her şeyi yapabilir misin? Yani onu yeterince seviyor musun? Demek istediğim onu bütün kusurlarıyla kabul edebilir misin? Gerçekten onu hiç ağlamamasını isteyecek kadar seviyor musun? Yüzünde bir gülümseme görmek için her şeyi yapar mısın? Dünyayı unutacak kadar onu sevebilir misin? Söyle. Onu bu kadar seviyor musun?
Evet. Onu gerçekten seviyorum.
Öyleyse bir daha sakın onu görme.
Neden peki?
Çünkü o senin sevgini hak etmiyor.
Ne demek istiyorsun?
Çünkü o iyi bir kız değil. Ayrıca böyle evlilikler hakkında en küçük bir fikri yok. Onun bildiği bir tek şey var, o da farklı erkeklerle gününü gün et. Birçok erkek arkadaşı olmuştu. Kıyafet değiştirdiği gibi sürekli erkek arkadaş değiştirir. Çocukluğumdan beri onunlayım. O kızın karakteri iyi değil. Buna defalarca şahit oldum. Sürekli erkeklerle dışarı çıkar. Çirak, lütfen beni dinle. Onunla evlenmemen çok daha iyi olur. Ayrıca biliyor musun? Sorun Ishaani'de değil. Onun kanında var. Namı kötü bir aileden geliyor.
Bir kelime daha edersen seni burada öldürürüm. Utanmadan ona vefasız diyorsun ama burada bir vefasız varsa o da sensin. O hep seni en iyi arkadaşı olarak görüyor. Harshad amca seni oğlu gibi görüyor ama sen... Şimdi git buradan.
Fena değil. Gerçek hislerini öğrenmek istedim. Ishaani'ye karşı duygularının ne kadar gerçek olduğunu öğrenmeliydim. Ama ben cevabımı aldım. Sen onu gerçekten seviyorsun. Onun hakkında söylediğin her şeyi yürekten söyledin. Bu yüzden de gelip saçma sapan şeyler söyledim. Bence bu dünyada Ishaani kadar iyi biri yok. O güneşin ilk ışınları gibi. İlk çiğ damlaları kadar saftır. İsminin anlamı Tanrı'nın bir lütfu demek. O kesinlikle kötü bir insan olamaz. Çirak, ikiniz de bu dünyada birbirinizden daha iyi bir eş bulamazsınız.
Ama ne?
Ama seninle olması için kalbini kazanman gerek. Çünkü seni sevmek gibi bir niyeti yok. Ne yapıp edip onu gerçekten sevdiğine inandırmalısın. Yani o da seni sevebilir. Bunun için bir şeyler yapmalısın.
Hiçbir şey yapmayacağım. Söylemek istediğin ne varsa ona hepsini söyledim. Her şeyi yaptım. Bundan sonrası ona kalmış.
Tamam. Ailen yarın gelecek değil mi? Yarın onlarla birlikte gelme. Onunla evlenmek istediğine dair bir mesaj gönder. Bunu yapabilirsin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.